Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde çekirdek kimyası ünitesini işleyeceğiz. Ünitemizde atom altı parçacıkların davranışlarını göreceğiz. Radyoaktiflik nedir, radyoaktifliğin özellikleri nelerdir gibi alt başlıklarla ünitemizi tamamlayacağız. Öncelikli olarak e, ünitemizde atom altı parçacıklarını inceleyeceğimiz için daha önceki ünitelerimizde bahsettiğimiz atom ve yapısından da bir miktar bahsetmek gerekmektedir. Çünkü e, daha önce anlattığımız modellerde atomla ilgili olarak proton, nötron, elektron gibi taneciklerden bahsetmiştik. Ama günümüzde yapılan, modern laboratuvarlarda yapılan deneyler sonucunda görüyoruz ki e, atomun içerisinde proton, nötronları da oluşturan daha başka, yani atom altı parçacıklarıyla tarif ettiğimiz daha başka parçacıklar da vardır. E, bunların başında CERN'de yapılan deney gelmekte. Bu deneyde atomun yapısının daha ayrıntılı bir şekilde incelenmesi mümkün olmuştur. Tanecik hızlandırıcıları ile yapılan deneyler sonucunda görüyoruz ki atom altı parçacıklar hakkında daha fazla bilgimiz olmuştur. Tanecik hızlandırıcıları genel olarak iki türdür arkadaşlar. Bunlardan birincisi siklotron hızlandırıcısı, diğeri de e, slaytta da ifade ettiğimiz gibi doğrusal hızlandırıcılardır. Görüldüğü gibi siklotron hızlandırıcısı e, dairesel hareket sonucunda tanecikleri hızlandırır ve taneciklerin çarpışmasını sağlar. E, siklotron hızlandırıcısında temel faktör etki manyetik alan etkisidir. Manyetik alan etkisinde taneciğin hızlandırılması sağlanır. Doğrusal hızlandırıcıda ise e, etki manyetik alan değil elektriksel alandır. Her bir tüpteki elektriksel alan kuvveti farklılığı sayesinde tanecin hızını artırabiliyoruz. Yeterli hıza ulaştırdığımız zaman da tanecikleri çarpıştırıyoruz. Çarpıştırma sonucunda atom altı parçacıklar dediğimiz, biraz sonra bunlardan bahsedeceğiz. Bu tanecikler ortaya çıkmakta. Parçacık çarpıştırıcıların bu konudaki katkıları çok önemlidir. Az önce ifade etmiştik. Bu çalışmalar gerek atomun yapısında gerekse bağımsız yapıda proton, nötron ve elektrondan başka taneciklerin de varlığını ortaya koymuştur. Evet, bilinen tüm tanecikleri ve aralarındaki, burası önemli arkadaşlar, etkileşimleri açıklayan modele standart model denir. Daha önce e, atom ve yapısında da ifade etmiştik. İşte Faraday'ın atomla ilgili bir teorisi, Dalton'un atomla ilgili bir teorisi, daha doğrusu Faraday'ın e, bir görüşü olmuştu. Dalton'un atom modeli vardı. E, Thomson'ın yine üzümlü kek modeliyle tarif ettiğimiz sadece e, proton ve elektronlardan bahseden bir teorisi olmuştu. Rutherford'un deneyini hatırlıyoruz. Radyoaktif bir maddeyle altın yaprağı, e, metal yaprağını e, döverek oradaki çekirdek kavramını ortaya koymuş. Elektronların da rastgele dağıldığını söylemişti. Daha sonra Bohr'un teorisi, Niels Bohr'un teorisi gündeme gelmiş. Niels Bohr'un teorisinde de atomun e, çekirdeğin etrafında belirli yörüngelerde elektronların bulunduğu ortaya konmuştu. Şimdi bu ünitede daha da detay yaparak e, standart model üzerinden atomu tekrar ifade edeceğiz. Standart modele göre temel tanecikler, burası önemli arkadaşlar. Kuarklar ve leptonlar olmak üzere iki önemli aileden, iki önemli gruptan oluşmaktadır.
E, bu modelde kuarklar ve leptonlar kuvvet tan- taşıyan tanecikler ki biz bunlara bozonlar diyoruz görüldüğü gibi. Bozonlar maddenin kuvvet taşıyıcı parçacıklarıdır. Bu parçacıklar sayesinde birbirleriyle etkileşir ve bizim gözümüzle gördüğümüz madde dediğimiz durum ortaya çıkar, görünür maddeler oluşturur. Bir kez daha ifade ediyoruz. Atom altı tanecikleri bozonlar ve fermiyonlar olarak iki grupta inceliyoruz. E, fermiyonlar maddenin temelini oluşturan parçacıklardır. E, ki birinci kuarklar, ikinci olarak da leptonları ifade ediyoruz. E, bozonlar maddenin kuvvet taşıyıcı parçacıklarıdır. Onlar da fotonlar, gluonlar. Gluonları güçlü nükleer kuvvet taşıyıcı olarak tekrar ifade edeceğiz. Fotonları da e, atom ve yapısı ünitesinde, periyodik tablo ünitesinde ifade etmiştik. Enerjilerini, nasıl yayıldıklarını ifade etmiştik. V ve Z bozonları, bunlar fizik dersinin konusu arkadaşlar. Yine gravityonlar, yani henüz gözlenmemiş parçacıklardır ama olduğu tahmin edilen parçacıklar. E, V ve Z, W, V ve Z bozonları e, yine gluonlar kısmen, yine fotonlar arkadaşlar. Yani genel olarak bozonlar fizik dersinde de tekrar edilecektir. Biz sadece taneciğin yapısındaki e, atom bulunuyor. Atomun proton ve nötronu ile ilgili, elektron davranışı ile ilgili olaya genel bir bakış yapıyoruz. Evet, kuarklarla dersimize devam ediyoruz. Kuarkları arkadaşlar üç nesilde inceliyoruz ki bunlardan birinci nesil bizim için önemli olan nesildir. Çünkü görünür maddeyi oluşturan taneciklerdir. İkinci ve üçüncü nesil tanecikler bunlar e, çeşitli çarpışmalar durumunda, çeşitli nükleer olaylar durumunda karşımıza çıkıyor. Ömürleri kısa, e, ömürleri kısa olduğundan dolayı da çok birinci nesil tanecikler gibi gözlemlenen parçacıklar değildir. Altı çeşit kuark vardır. Burası önemli. Ee, yukarı kuark yani up quark, aşağı yani down quark. Ee, ikinci nesil kuarklar olarak tılsımlı yani charm ve garip yani strange quark e, ve e, üçüncü nesil olarak da top e, yani üst kuark ve alt yani bottom quark. Burada arkadaşlar U, D, C, S, T ve B İngilizce e, isimlerinin baş harfleri kullanılarak isimlendirilmiştir. E, kuarkların yüklerini bilmek durumundayız arkadaşlar. Burası önemli. Farklı bir renkle ifade edelim. Burası önemli. Up quark artı iki üç bölülük bir elektriksel yüke sahip. Down quark ise eksi bir bölü üçlük bir yüke sahip. Yine e, charm ve e, top ya da e, üst kuark artı iki bölü üçlük yüke. Diğer e, garip ve alt kuark yani S ve B kuarkları da eksi bir bölü üçlük yüke sahip. Her kuarka karşılık gelen arkadaşlar aynı zamanda bir antikuark vardır. Antikuarkın hemen tanımlayalım. Antikuark parçacık ve onun antiparçacığı arasında temel fark yüklerinin sadece ters işaretli olmasıdır. Onun dışında antimadde ile e, ya da kendi kuarkı ve antikuark arasında öyle pek farklı bir durum yoktur. Parçacıklar hakkında ilginç olan her birine karşılık gelen bir antiparçacık vardır ve antiparçacıklar gerçek parçacıklardır. Yani antikuarkı böyle e, olmayan, olduğu varsayılan bir parçacık gibi düşünüyoruz. Bu yanlıştır arkadaşlar. Gerçek kuarklardır.
Her kuarka karşılık gelen bir de antikuark vardır. Yani karşıt parçacık vardır ve anti parçacık ise parçacığın sembolü üzerine bir çizgi konularak ifade ediliyor arkadaşlar. Örneğin up kuarkın karşıtı yani e, yukarı demekti. Yukarı karşıtın üzerindeki e, sembolü çizgiyle gösteriyoruz. Yani U üzeri çizgi. Mesela charm yani tılsımlı kuark C ile sembolize ediliyordu. E, tılsımlı karşıt ya da anti e, tılsımlı parçacığın üzerinde iş, sembolü üzerine ise arkadaşlar çizgi işaretini koyarak sembolizasyonu tamamlıyoruz. Burada önemli bir durum var. E, protonlar ve nötronlar kuarkların bir araya gelmesiyle oluşuyor. Örneğin slaytta da görüldüğü gibi proton iki up bir down kuarkın bir araya gelmesiyle oluşur. Nötron ise iki down bir up kuarkın bir araya gelmesiyle oluşur. Yani e, bizim daha önce anlattığımız modellere göre e, protonun içerisindeki taneciklerden bahsediyoruz arkadaşlar. Proton, nötron ve proton ve nötronun içerisinde bulunan taneciklerden. Bir kez daha ifade ediyorum. Proton iki up bir down kuarktan, e, nötron ise iki down bir up kuarktan oluşur. Antimaddeyi de ifade ettik. Şimdi e, diğer parçacık grubuyla devam ediyoruz. Leptonlar. Leptonlar arkadaşlar yine onlar da kendi arasında birinci nesil, ikinci nesil ve üçüncü nesil olarak sembolize edilebilir. E, leptonların en önemlileri arkadaşlar elektron. E, bizim e, e, atomun etrafında dönen elektrondur. Çekirdeğin etrafında dönen, yörüngede bulunan elektrondur. Elektriksel ve kimyasal etkileşimlerden sorumlu olan taneciktir. Sembolü bizim bildiğimiz E üzeri çizgidir ve elektriksel yükü eksi birdir. Ee, diğer leptonlarımız ise tabii ki muon leptonu, görüldüğü gibi sembolü nü ile gösteriliyor ve tau ya da to e, leptonu yine üzeri eksi bir ile gösteriliyor. Bu eksi birler arkadaşlar, eksi işaretler daha doğrusu onların yükü. Tabii ki leptonların birer tane de arkadaşlar nötrinosu var. Onlar da e, nü işaretiyle gösteriliyor. Görüldüğü gibi e, yük açısından sıfır olduğu için arkadaşlar e, şuradaki eksi işareti görüldüğü üzere ifade edelim. Elektron üzeri eksi, e, muon üzeri eksi bir ve tau üzeri eksi bir burada bulunmamakta. E, sadece E, nü ve tau işaretlerinin önüne arkadaşlar e, görüldüğü gibi nü işareti gelmekte. E, açıklayalım. Elektron nötrinosu her saniyede milyarlarcası vücudumuzdan geçiyor. Bazı parçacıkların bozulması sonucu muonlarla birlikte ortaya çıkan muon nötrinosu. Elektrondan daha ağır ve kararsız bir parçacıktır. Saniyenin iki milyonda biri kadar ömrü vardır. Tau için de slayttaki ifadeyi tekrar diyorum. Ağır ve çok kararsız bir parçacıktır. Bizim için önemli olan arkadaşlar elektron ve elektron nötrinosudur daha çok. Diğer parçacıklar zaten ömür açısından da oldukça kısa. altı çeşit lepton vardır. Bunları bir kez daha ifade edelim. Elektron, muon, tau ve bunların nötrinoları.
Elektron, muon ve tau Grekçe isminin baş harflerinden arkadaşlar sembolize edilmiştir. Nötrinolarının önüne nü sembolünün getirildiğini az önce ifade ettik. Nötrinolarla ilgili olarak çeşitli bilgilerimiz var. Şimdi bunları sizinle paylaşalım. Nötrino elektriksel yükü sıfır olan ve hızı ışık hızına yakın bir hıza sahip olan bir maddenin ee, ve bir madde içerisinden de onunla hiç etkileşmeden geçebilen bir maddedir arkadaşlar o da. Bu özelliklerinden dolayı nötrinoların algılanması oldukça zordur. E, nötrinolar çok küçük ancak sıfır olmayan durgun kütleli e, taneciklerdir. Kütleleri bu şekildedir. Nü ile gösterildiğini az önce söylemiştik. E, nötrinolar elektriksel yüklerin olmaması haricinde elektronlarla birebir benzerleşi, benzer özellikleri vardır nötrinoların. Nötrinolar belirli atom bozulmalarında veya güneşteki nükleer olaylarda yine arkadaşlar ve yine kozmik ışınların atomların çarpmasıyla oluşan nükleer tepkimelerde karşımıza çıkar. Leptonların da tabii ki karşıt e, parçacıkları, karşıt leptonları vardır. E, bu parçacıklardan özellikle karşıt elektron önemlidir. Karşıt elektronun arkadaşlar karşıt elektron nötrinosu şeklinde isimlendiriyoruz. Karşıt elektrona özel bir isim veriyoruz. Ona da pozitron diyoruz. Yükü görüldüğü gibi karşıt tanecik olduğu için yükü de pozitif. Pozitronun yükü pozitif olduğu olup diğer yük özellikleri açısından elektronla aynıdır. Karşıt parçacıkların sembolize edilmesinde yine sembol üzerine kuarklarda olduğu gibi arkadaşlar çizgi işaretini koyuyoruz. Ee, elektron özellikle ifade edelim çünkü kimyada, kimyasal tepkimelerde önemli rol oynamaktaydı. Özellikle valens elektronu yani değerlik elektronları. Elektron lepton ailesinin en küçük kütleli parçacığıdır. E, kütlesi arkadaşlar dokuz virgül bir çarpı on üzeri eksi otuz bir kilogramdır. Spini artı veya eksi bir bölü ikidir. Bunu atomda ifade etmiştik. Tabii ki yükü negatiftir. E, atomdaki negatif yüklü parçacıklardan biridir. Kendisinden daha küçük bir parçacık oluşturacak şekilde ayrışamadığından dolayı elektronu kararlı bir parçacık olarak alıyoruz arkadaşlar. Bilim insanlarının yaptığı çalışmalar sonucunda kuark ve leptonlardan daha küçük parçacıkların da olabileceği ihtimali özellikle CERN'de yapılan deneylerden sonra ortaya çıkmıştır. Onlar da arkadaşlar bulundukça standart modelde yerlerini alacaklardır. Şimdi dersimize temel etkileşimlerle devam ediyoruz. Birinci olarak tabii ki güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler, üçüncü olarak elektromanyetik etkileşimler, dördüncü olarak da kütle çekim kuvveti. Elektromanyetik et-, kuvvetten ya da etkileşimden ya da kütle çekim kuvvetinden ya da etkileşimden arkadaşlar daha çok fizik dersinde bahsedilecek. Biz şimdi burada güçlü nükleer kuvvetlerin veya ve daha doğrusu zayıf ve nükleer kuvvetlerin nasıl olduğunu ifade edelim. Şimdi dersimize güçlü nükleer kuvvetlerle devam ediyoruz. Güçlü nükleer kuvvetler kainatta bilinen en güçlü etkileşimlerdir arkadaşlar. Proton ve nötron oluşturan kuarkların bir arada durmasını sağlayan etkileşimdir. Şimdi dersimizde proton ve nötronları oluşturan kuarklar nasıl bir arada duruyor onu ifade etmeye çalışacağız.
Öncelikle güçlü nükleer kuvvetleri tekrar tanımlayalım. Proton ve nötronları oluşturan kuarkları bir arada tutan kuvvetlere güçlü nükleer kuvvetler denir. Kuarklar arasında birbirini çekenler olduğu gibi yüklerinden dolayı birbirini itenler de vardır. Örneğin arkadaşlar up kuarkla down kuark tabii ki birbirini çekecek. İki up kuark da tabii ki birbirini itecektir. Ya da iki down kuark da birbirini itecektir. Bu itme ve çekmeler bizim bildiğimiz elektromanyetik etkileşimlere göre oldukça yüksektir. Yani binlerce katıdır arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu biraz sonra ifade edeceğiz. Kuarkların birbirini itme ve çekmesini anlatmak için renk e, kullanılır. Bu renklerin arkadaşlar e, bir anlamı yoktur. Sadece zıtlığı ifade etmek için ortaya konmuş renklerdir. E, birbirini çeken kuarklar için zıt renkler kullanılır. Burası önemli. Mesela up kuark ve down kuarkta görüldüğü gibi renkler farklı. Ee, örneğin up kuark mavi ile D kuarkta arkadaşlar, yani down kuarkta kırmızıyla e, ilişkilendirilmiş. Bunun bir anlamı yok. Yine bunu ifade ediyoruz. Burada kullanılan renklerin bildiğimiz renklerle hiç bilgisi yoktur. Sadece parçacıklar arasında zıtlığı anlatmaya yarar. Şimdi e, bildiğimiz maddeler, yani görünür, görünür bölgedeki maddelerin oluşabilmesi için buradaki kuarklar bir araya gelmesi gerekiyor. Kuarkların, kuarkların bir araya gelebilmesi için de arkadaşlar aralarında bir etkileşim olması gerekiyor. Şimdi burası çok önemli. Standart modele göre kuarklar birbirine çok yaklaştıklarında tanecikler arasında gluon dediğimiz etkileşimler meydana gelir. Yani gluon parçacıkların geçişi başlar. Gluon tutkal anlamına gelir. Bu parçacık alışverişi sayesinde arkadaşlar e, kuarklar birbirlerine şiddetle bağlanırlar. Bu kuvvetler son derece hassas bir dengeye sahiptir. Yani şöyle ki, eğer kuvvet olması gerekenden büyükse proton ve nötronlar birbirinin içine geçer. Tersi durumda da proton ve nötronları bir araya getirmemiz mümkün değildir. Bu arada proton ve nötronu oluşturan kuarkların dağılımı simetrik değildir arkadaşlar. Ve e, bu kuarkların dağılımından da yine bizim bildiğimiz elektriksel dipol, yani yük dağılımına benzer yine bir e, dipollik, renk dipollüğü de bulunur. Dersimize zayıf nükleer kuvvetlerle devam ediyoruz. E, proton ve nötronlar içindeki yük dağılımının tam simetrik olmadığını az önce ifade etmiştik. Proton ve nötronlarda renk dipolleri olarak ifade edilen etkiler sayesinde protonlar ve nötronlar arasında da bir dipol çekimi olacaktır. Yani e, az önceki e, güçlü nükleer kuvvetlerde ifade etmiştik. Kuarkların, e, up kuark ve down kuarkın dağılımında bir simetri yoktu. Dolayısıyla bir protonun içerisinde arkadaşlar e, a, bu artı iki e, bölü üç, diğer kuarkın da eksi bir bölü üç olmasından bir e, polarlanma, bir kutuplanma karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla biz bunu proton tanecinde, nötron tanecinde de birbirlerine temas ettiklerinde, birbirlerine yaklaştıklarında bunların etkilerini görebiliyoruz.
Şimdi çekirdek içerisinde sadece proton nötron çekimi değil, aynı zamanda proton, proton ve nötron nötron çekimi de vardır. Dolayısıyla oluşan bu çekim protonlar arasındaki itmeyi, aynı elektriksel yüklü tanecikler tabii protonlar olması gerekiyor. Bu çekim protonlar arasındaki itmeyi yener. Böylelikle çekirdek bir arada kalır. Çekirdekteki proton ve nötronları bir arada tutan bu kuvvetleri arkadaşlar zayıf nükleer kuvvetler diyoruz. Bazı çekirdeklerde ise zayıf nükleer kuvvetler proton itmesine baskın gelemez ve çekirdek parçalanır. İşte arkadaşlar burası atomun kararlılığı ya da kararsızlığını ifade eden bir tanımdır. Bu tür çekirdekler kararsız, yani radyoaktif çekirdeklerdir. Yani ışıma yapmaya yatkın çekirdeklerdir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bazı çekirdeklerde ise zayıf nükleer kuvvetler proton proton itmesine baskın gelememektedir arkadaşlar. Dolayısıyla radyoaktif çekirdek ortaya çıkmakta. Proton sayısı genelde seksen üçten büyük olan tüm çekirdekler kararsızdır. Burada arkadaşlar e, bu az önce ifade ettiğimiz zayıf nükleer kuvvetlerde bir dengesizlik olmakta. İtmeler daha çok ön plana çıkmakta ve çekirdek de parçalanmaktadır. Dolayısıyla birinci olarak atom numarası seksen üçten, yani proton sayısı seksen üçten büyük olan tüm çekirdekler kararsızdır. Proton sayısı seksen üçten küçük olan çekirdekler içinde kararlı olan atomlar olduğu gibi yine kararsız olan atomlar da vardır. Ee, bazı atomların hem kararlı hem de kararsız izotopları vardır.